Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi bir çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan maçımıza geçelim. Evet, buradan iki golümüze. Ee, ya da arkadaşlar buradan yapmayalım. Gelin buradan. Değil, değil de şuraya gelelim. Hem şeyimizi yükseltelim. Evet. Evet arkadaşlar, hazırlanıyoruz. Rakip de aranıyor. Evet arkadaşlar, şimdi rakip aranıyor. Galatasaray Yavuz Efe. Evet. Rakip aranıyor hala. Oyunda bu oyunda böyle neredeyse bir iki dakika rakip aranıyor arkadaşlar. Evet, şimdi bulundu. Evet, bağlantı durumu kontrol ediliyor arkadaşımızın. Evet, şimdi durum kontrol ediliyor hala. Rakip aranıyor. Arkadaşlar bence rakip bulununca kaydımıza devam edelim. Evet arkadaşlar, rakibimiz bulundu. Rakibimizin kadrosu çok güçlü değildir diye düşünüyordum ve oldu. Beckenbauer var ama efsanevi. Görüyorsunuz, formam bu. Onun forması da bu olsun. Size arkadaşlar bekleyin. Takımlarını da gösterelim. Şimdi arkadaşlar maçımıza geçebiliriz. Arkadaşlar inşallah bol golü, bol pozisyonlu ee, maç geçer diyorum. Arkadaşlar oyunun sesini ve ışığını ayarlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, boş verin, hemen devam edelim. Ee, açılmışken. Evet arkadaşlar, Ronaldo, De Jong, Ronaldo da kalmadı. Messi. Messi. Messi alamadı. Kevin De Bruyne. Evet, Kevin De Bruyne koşuyor. Yanında Messi var. Gol olmaz, gol olmaz. Alisson. Alisson çok rahat. Danilo. Ronaldo'yu mu gördü? Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Aşırtma denedim arkadaşlar. Kaleci açılmadı. Niye açılmıyorsun ya? Benim de aşırtma atmama gerek yok. Neyse arkadaşlar. Geçti. Rakip biraz şey ya. Kolay gibi çünkü. Kolay değilmiş arkadaşlar rakibimiz. Güzel yani zor zor bir rakip. Hata güzeldi. Hemen Danilo'yu gönderelim. Hemen ara pasımızı yaptık. Ronaldo kendi kalesine attırdık be. Helal. Arkadaşlar kendi kalesine attı. Ortada kaleye gidiyordu sanki arkadaşlar. Şöyle öyle güzel orta açmışım ki. Arkadaşlar rakibimiz kendi kalesine attı. Çok sevinmeyelim. Kendi gollerimize sevinelim. Ronaldo hayır. Koş koş koş. Ronaldo hocam ne yapıyorlar ya? Evet Danilo. Danilo alır mısın? Messi. Kevin De Bruyne. Evet gol olmaz. Alisson Becker arkadaşlar. Son anda müdahale etti. Evet şimdi Beckenbauer ortaya açacak. Evet Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Messi. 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 Ne yapıyorsunuz dedi. Şutunu çekti ama arkadaşlar gol olmadı. Evet Kevin De Bruyne. Davies. Beckham Trivela pas. Kevin De Bruyne. Ve ama rakibimiz vuramadı arkadaşlar.
Pozisyon değiştir diyelim. Alisson Becker Danilo'ya. Harika pas. Ayağından aşması bir de. Evet. Güzel olacaktı. Kaydık. Ne oldu? Offside. Değil mi? Evet. Çünkü ben birine kaydım da o ara başkasına da kayabiliyor arkadaşlar. Evet. Evet, Kaan Ayhan. Kaan Ayhan. David. Evet, Dejan. O riski ve dışarı. Çok güzel arkadaşlar, dışarı attı. Ve pozisyon değiştir diyoruz. İleri git. Ne? Orta. Ronaldo gelir mi? Gol. Arkadaşlar iki sıfır öndeyiz rakibimizin karşısında. Evet, şimdi gol sevincimizi de yaptık. Arkadaşlar şimdi evet. Şimdi arkadaşlar ikinci devremize geçelim. Birkaç oyuncu değiştireceğim arkadaşlar. Ee, kim girsin? Caner Erkin de girsin. Sonra kim girecek? O yok. Arda Turan kimin yerine girsin? Bu da kaç oluyor? Böyle olsun o zaman. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yarımıza gireceğiz. İki oyuncu değiştirdik. Arda Turan ve Caner Erkin girdi. Evet, takım biraz ya, hata yapmayın. Kerim De Bruyne, Arda Turan, Beckham, Messi, Messi, Cristiano Ronaldo'yu almış arkadaşlar. Iniesta, Alisson Becker. Kapattığı köşeden vurdular arkadaşlar. Şimdi Beckham Bauer ortayı açacak. Ben kısa pas vereyim. Bir daha Beckham'den şöyle şut çekerim. Uzaktan şut çeken bir arkadaşımız bu. Cristiano Ronaldo.
Alisson Becker hızlı. Kimse gelmeden Alisson Becker uzaklaştırdı. Top bizde kalmadı. Ronaldo. Alayım dedi o topu. Ronaldo. Orta gelmedi. Messi. Cristiano. Iniesta. Messi. Evet. Ronaldo. Son anda Caner Erkin koş. Messi mi Caner Erkin mi? Evet. Beckham Bauer uzaktan şansını denedi ama çerçeveyi tutturamadı arkadaşlar. Şimdi Alisson Becker, Kevin De Bruyne. Hemen uzun bir ara pası atı, attık. Kaleci hata yapar mı? Yapmadı. Arda Turan yoruldu. Messi. Christ. Evet. Alırız mı? Alamayız. Iniesta. Iniesta, Danilo. Messi. Cristiano Ronaldo'yu gördü. Hocam tabanı ya. Adama nasıl giriyor? Evet Messi. Üçgen işte salın gitsin. Evet kaleci. Ronaldo. Arda Turan. Topu alır mıyız dedik, alamadık. Evet arkadaşlar. Üçüncü gol atacak mıyız? Yoksa iki sıfır kazanacak mıyız? Evet. Hop Ronaldo. Cristiano. Ronaldo. Ronaldo koşuyor. Cristiano. Ronaldo. Nasıl kaçırdık ya. Neyse arkadaşlar. Maçın sonuna geldik. iki sıfır kazandık. Güzel bir maçtı. Rakibim de güzel oynadı.
Evet arkadaşlar, galiba internet çekmedi. Arkadaşlar ben bu anı düzeltip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, oldu şimdi. Ödüllerimizi alalım. Ödüllerimizden sizle açacağım. Sizden birlikte açacağım işte. Ha, ödül vermiyordu değil mi? Unuttum. Evet arkadaşlar. Ee, bugünkü PES videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar PES videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.